Arkadaşlar merhaba. Kumlarla oynuyoruz. Ama Viyana Country Park'ta geldi. Ama ben şöyle de yapacaktım. Bir de su atacaktım üstüne.
Bo'lmasa o'tib ketadi, boshqalardan
Şöyle olacak.
ko'ngil qo'ysa.
Arkadaşlar bacaklarımı kalkıyorum.
Ash bekatda bo'lgan bo'lsa,
Arkada. Arkadaşlar.
Miya bo'lib bala bek stress bo'lib kelgan.
Güzel mi kızlar?
Evet.
Orası senin yerin, burası benim yerim.
Arkadaşlar.
Changroq o'tirasizlar. Chang o'ta.
Ya bu ne anne? Çok sağlıklı. Aha. Arkadaşlar birazcık daha alın. Oh. Arkadaşlar bu şifadır.
Değil mi? Şifadır değil mi?
Evet. Bunlar ağaçtan yapılıyorlar. Arkadaşlar biz ee, kuzenimin yanına gitmiştik. Biz orada bir tane kum bulduk. Hep üzerine su döktük, yağmur yağıyor. Yağmur suyunu aldık böyle de. Niye sürüyorsunuz? Biz de dedik ki çünkü şifalı dedik.
Evet.
Evet arkadaşlar ama böyle değil. Arkadaşlar normal böyle değildi. Böyle turuncu renkti. Evet suyu su da koymuştuk. Ana gerçekten. Kuma e, birazcık kum da koyduk yapışması için. Arkadaşlar çok güzeller.
Senin elin nerede?
Bilmiyorum.
Nerede acaba?
Benim de bacaklarım nerede?
Ay senin de bacağın nerede?
Burada. Bir bakalım burada.
<laughs>
Aa, arkadaşlar.
Joanna'nın elisi nerede?
Sen
Eli nerede? Joanna'nın eli kayboldu bak bak. Bak eli kayboldu bak. Eli nerede?
Nerede? Oo, bulduk valla.
Arkadaşlar ben
No.
Pikabu, pikabu.
<laughs>
<laughs> Buldum. Ay dinozor eli. Bozdum. Nerede? Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Anne ben gel. Kardeşimiz iki dakikada büyütmüş. <laughs> Yüzüm büyütüyor kardeşim. Bu tarafa. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi. Şimdi yarış yapacağız Diyalayla. Diyala gel hadi. Arkadaşlar siz arkamızdan kaçarsınız hadi bay bay.
<laughs>
Arkadaşlar kim kazanır? Ah, aynı anda.
İkisi beraber, evet. <laughs> İkiniz de.
Arkadaşlar şimdi oradan ta buraya kadar geleceğiz. Evet.
Sallan, evet.
Evet. Hemen babam kapıyı.
Aferin. Gel Diyala'yı Viyana'yı bulalım.
Arkadaşlar.
Buldu. Yarış mı yapıyorsun? Yarış mı yapıyorsun?
Evet. Ama en zor bölümünde
Çok güzel gidiyorsun.
arkadaşlar gene oraya gideceğim. Arkadaşlar. Diyala.
İkisi çıktı. Joanna kaldı.
Oraya, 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 oraya.
Aferin.
Oraya, buraya.
Aferin. Bak Joanna da çıktı.
Ben nasıl ineceğim?
Nasıl?
Bilmiyorum. Aklımda şu tarafa girmek vardı.
Ha çıktı bak.
Anne ne?
Kazandı. Aferin.
Bu en zoru. Arkadaşlar elimi tutmadan ineyim mi?
Joanna da karşıda korkuyor.
Karşıya gelin. Buraya gelemiyor yanıma. Güzel, bu gene çok zor. Annemle yapıyorduk ama bu benden zor. Anne anne ben ineceğim. Terliği
İp kayma varmış ama yok şimdi. Çıkartmışlar.
Ben böyle ineceğim. Sizi çok benim ebeği ay. Ama çıkması hiç zor. Ama inmesi çok zor.
Bakın çıkması çok zor.
Aferin sana. Aferin. Sen de mi yapacaksın? Aferin, bitirdin.
Gittik bu da.
Bitti mi? Ne oldu? <laughs> Çıkmak istiyor. Git. Çık çık çık. Elimi tut. Hadi çık.
Hızlı yapın dedi. Hızlı.
Hadi geç.
Abla kaynakta aldı da kaynakta.
Geç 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 geç.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben şöyle bakayım.
Gözüm
Bakayım.
Hanif de çıkıyor. Hadi çık.
Arkadaşlar ben de böyle.
Denize bak, çok güzel.
Annem hazır ya. Annem hazır ya. Evet. Ali var ben. Baba, baba. Aa, var.
Ne oldu?
El bu dedi ben.
Daha mı?
Bundan çıkalım mı Diyala'yla? Diyala. Diyala nerede arkadaşlar?
Yarış mı yapacaksın?
Aa.